Hoş geldiniz. Bugün yine ilginç bir konuyla karşınızdayız. Şey, bu seferki odağımız Hyundai'nin bir aile aracı, STARGAZER X.
Evet, Stargazer'ın biraz daha em, donanımlı, biraz daha S U V'leşmiş hali diyebiliriz.
Aynen. Ha bu arada adı Cartenz ya da Cartenz diye de geçiyor, onu da belirtelim.
Doğru, X versiyonu için o ismi de kullanıyorlar.
Peki. Bizim buradaki amacımız ne? Yeni neler var, tasarım nasıl değişmiş, teknoloji ne durumda, bunlara bakacağız. Yani önceki Stargazer'dan bu X'e nasıl bir yolculuk olmuş, onu anlamaya çalışacağız hep birlikte.
Tam üstüne bastınız. Zaten araç temel olarak ailelerin beklentilerine odaklanmış gibi. Yani genişlik, konfor, e, yakıt tüketimi, güvenlik, bunlar cepte.
Standart beklentiler yani.
Aynen. Ama Hyundai gördüğümüz kadarıyla bunun üstüne bayağı bir teknoloji ve özellikle şu S U V tarzı tasarımı ekleyerek aracı farklı bir yere koymak istemiş.
Anladım. Yani sadece iş görsün değil, biraz da vay be dedirtsin istemişler.
Kesinlikle hem işlevsel hem çekici olsun.
O zaman hemen dış tasarıma girelim. Önceki model tek eğimli bir silüete sahipti. Bu yeni X ise iki kutulu bir silüet sunuyor. Bu tam olarak ne anlama geliyor? Biraz açar mısınız?
Tabii, şöyle düşünelim, tek eğimli deyince genelde ön camdan başlayıp arkaya doğru yumuşak, kesintisiz bir kavisle inen tavan çizgisi akla gelir. Hani tipik minivanlar veya bazı M P V'ler gibi.
Evet, daha akıcı bir hat.
Aynen. İki kutulu ise daha çok klasik S U V'leri andırıyor. Yani belirgin bir motor kaputu bölümü var, bu ilk kutu. Sonra da daha dik bir arka tasarımla ayrışan yolcu kabini ve bagaj bölümü, bu da ikinci kutu.
Ha, anladım. Daha keskin hatlar yani.
Evet, STARGAZER X'te de bu var. Ön burun daha dik açılı, kaput daha kaslı, daha keskin hatlara sahip. Zaten o tanıtımdaki gaga yani sağlam, cesur ifadesi de tam bu S U V duruşunu anlatıyor aslında.
Peki bu S U V havası sadece silüetten mi ibaret? Başka neler var?
Yok canım, bayağı detay var. Mesela farlar yukarı taşınmış, kaput çizgisine daha yakın. O kaputla bütünleşen Horizon tipi gündüz farları var ya.
Evet, o ince uzun ledler.
Hah, işte onlar artık daha kalın ve belirgin. Ön ızgara da değişmiş, gri vurgularla daha böyle e, maskülen olmuş. Tamponun altına da kocaman gümüş renkli bir koruma paneli koymuşlar. H harfine benziyor biraz.
Markanın haşı yani.
Aynen. Bir de jantlar büyümüş, on yedi inç olmuş. Tavanda da artık entegre tavan rayları var. Bütün bunlar birleşince araç hem daha yüksek duruyor hem de daha özgüvenli, daha premium bir havası var.
Şey de var, toplam uzunluk yüz on beş milimetre artmış.
O da fark ettirir tabii. Peki şu ışıklar dediniz, orada başka yenilik var mı?
Sinyaller dahil tüm aydınlatma elemanları artık L E D. Bu hem gece görüşünü iyileştirir hem de araca modern bir imza katar.
O H şeklindeki ışık imzası da önemli. Hem öndeki gündüz farlarında var hem de arkadaki stoplarda.
Evet, onu fark ettim. Hyundai'nin yeni alameti farikası gibi. Yolda hemen tanınıyor. Farların yukarıda olması da hem S U V algısını güçlendiriyor hem de belki aydınlatma performansını biraz daha iyileştiriyordur. Yani daha pahalı, daha özenilmiş bir his veriyor açıkçası.
Arka tarafa bakalım biraz da. Orada da H imzası devam ediyor mu?
Ediyor tabii, öndekiyle uyumlu. Yeni H şeklinde L E D stop grubu var. Daha böyle üç boyutlu, derinlikli duruyor. Fren lambaları da L E D. Bagaj kapağının ortasında kocaman STARGAZER yazısı, solda da Cartenz yani X amblemi var.
Anladım.
Ve aynı öndeki gibi arka tamponun altında da yine H şeklinde gümüş bir panel var. Bu da arkadan bakınca aracı daha geniş, daha sağlam gösteriyor. S U V kimliğini pekiştiriyor yani.
Peki, şimdi kritik soru geliyor. Araç dışarıdan bayağı bir S U V'leşmiş, daha kaslı, daha maceracı görünüyor. Ama STARGAZER sonuçta bir aile aracı, M P V kökenli. Bu stil değişikliği, aileler için çok önemli olan pratikliği, özellikle bagajı falan nasıl etkilemiş? Genelde stil için fonksiyondan çalınır ya biraz.
Çok yerinde bir soru. İşte bu noktada Hyundai ilginç bir şey yapmış. Bagaj kapasitesi önceki Stargazer'le aynı kalmış.
Aa, iyi haber bu.
Hem de nasıl? Çünkü dediğiniz gibi bu tür makyajlarda ilk kurban genelde bagaj olur. Ama burada o çok sevilen esnek iç mekan yapısı korunmuş. Hani üçüncü sıra koltuklar tek tek ya da tamamen yatırılabiliyordu ya.
Evet, dümdüz oluyordu.
İşte o özellik ve ikinci sıranın da katlanmasıyla elde edilen devasa yükleme alanı aynen devam ediyor. Bu bence Hyundai'nin hedef kitlenin önceliklerini, yani hem stil hem de pratiklik unutmadığını gösteriyor. Rakiplerin bazen bagajdan kıstığı bir segmentte bu önemli bir avantaj olabilir.
Kesinlikle. Aileler için bu çok değerli. O zaman dışarıdan içeriye geçelim. İç mekanda şok edici bir güncellemeden bahsediliyor. Bu biraz iddialı bir laf ama.
Evet, biraz öyle ama değişim gerçekten büyük. Özellikle ön konsol baştan aşağı yenilenmiş. En dikkat çekici şey o tek parça çerçeve içindeki çift on nokta yirmi beş inçlik ekran.
Oo, bu bayağı iyi. Üst segment havası katmış.
Kesinlikle. Hyundai'nin diğer yeni modellerinden tanıdık bir tasarım, kabine anında çok daha modern, teknolojik bir hava veriyor. O yatay tasarım çizgisi de içeriği daha geniş hissettiriyor olabilir. Malzemelerde de iyileşme var gibi.
Nasıl yani?
Konsolun üst kısmında dikiş efekti verilmiş bir malzeme var. Orta bölümde ise yumuşak dokulu, gerçek dikişli bir yüzey kullanılmış. Klima kontrollerinin olduğu parlak siyah panelde araç çalışınca aydınlanıyor, şık duruyor. Bir de mavi ambiyans aydınlatması var, parlaklığı ayarlanabiliyor.
Güzel detaylar.
Peki koltuklar, onlar da yeni mi?
Evet, koltuklarda da farklı bir malzeme kombinasyonu var. Kenarlar sentetik deri, hani dayanıklı olsun diye ama ortada oturulan ve yaslanılan yerde yeni desenli bir kumaş var. Bu kumaşın özellikle hava sirkülasyonuna yardımcı olduğu söyleniyor, sıcak iklimler için düşünülmüş.
Mantıklı. Hem şık hem fonksiyonel yani.
Aynen öyle.
Peki her şey mi yeni? Kullanıcıların alıştığı, sevdiği şeyler kalmış mı? Saklama gözleri filan mesela, kontrollerin yeri.
İşte o dengeyi iyi kurmuşlar bence. Teknoloji ve tasarım evet çok ilerlemiş ama temel ergonomi ve kullanışlılık aynı. Mesela ön konsolda kapı içlerinde hala bir sürü saklama gözü var. Orta konsolda düzenli, fiziksel klima düğmeleri duruyor. Vitesin etrafında bardaklıklar, eşya gözleri var. O dört kolluğu üzeri düğmelerle dolu direksiyon simidi de tanıdık.
Yani kullanıcı tamamen yabancılık çekmiyor.
Aynen. Bildikleri pratiklikten vazgeçmeden çok daha modern bir kabin buluyorlar. Tanıdık temeller üzerine yeni teknoloji inşa edilmiş gibi.
Teknoloji demişken şu yeni eklenen veya iyileştirilen şeylere bakalım biraz daha. Bağlantı, şarj falan.
Tabii. Bağlantı tarafında küçük ama önemli güncellemeler var. Orta konsolda zaten on iki V priz ve U S B A vardı. Ona ek olarak bir tane de U S B C portu eklenmiş. Daha hızlı şarj için.
İyi düşünülmüş.
Bir de kablosuz şarj ünitesini geliştirmişler. Telefon kaymasın diye yüzeyi kauçuk ve yükseltili yapmışlar. Daha iyi ısı dağılıyormuş ve hatta aşırı ısınmasın diye küçük bir fan bile eklemişler.
Vay canına, detaylara bak.
Evet, bunlar küçük ama günlük kullanımda hayatı kolaylaştıran şeyler.
Ekranlar dedik, çift on nokta yirmi beş inç. Bu bayağı iddialı segmenti için.
Kesinlikle öyle. Hem sürücü önündeki dijital gösterge paneli hem de ortadaki bilgi eğlence ekranı bu boyutta. Gösterge panelinin dört farklı teması olması, sürüş moduna göre değişmesi falan da hoş.
Eğlenceli görünüyor.
Ortadaki ekranda önceki sekiz inçlik ekrana göre ciddi bir sıçrama tabii.
Peki bu büyük ekranda ne var? Apple CarPlay, Android Auto devam ediyor mu?
Ediyor, onlar standart zaten. En önemli yenilik bence BlueLink bağlantı teknolojisine entegre navigasyonun gelmesi. Yani artık telefonu bağlamadan da navigasyon kullanılabiliyor.
Bu güzel işte.
Bir de çok ilginç bir özellik var. Sounds of Nature, yani doğa sesleri.
O neymiş?
Yağmur sesi, orman sesi, deniz kenarı falan gibi sesleri kabinde çalıyor. Hani trafikte sakinleşmek için ya da uzun yolda farklı bir hava yaratmak için falan düşünmüşler herhalde. Arabada kamp modu gibi.
Hakikaten ilginçmiş. Başka konfor özellikleri neler hızlıca saysak?
Var tabii. Otomatik yanan farlar, auto hold özellikle elektrikli park freni ki bu şehir içinde büyük rahatlık, otomatik klima, anahtarsız giriş ve çalıştırma, bir de altı hoparlörlü ses sistemi var. Premium kalite diyorlar ama dinlemek lazım tabii.
Anladım, bayağı dolu bir paket olmuş gibi duruyor gerçekten.
Kesinlikle.
Bu donanımlar rekabette elini güçlendirir.
Arka koltuklara geçelim mi? Aileler için orası da kritik. İki seçenek varmış, yedi koltuklu standart sıra ya da altı kişilik ortada iki ayrı koltuk olan kaptan koltuk düzeni.
Evet, o kaptan koltuklar ikinci sırada daha fazla kişisel alan ve konfor sunuyor tabii. Arada koridor olduğu için üçüncü sıraya geçmek de daha kolay oluyor. Daha premium bir his veriyor.
Anladım. Peki konfor nasıl arka tarafta genel olarak?
Orada da iyileştirmeler var. Mesela güvenlik hissi için cam çizgisi biraz daha yüksekmiş. İkinci sıradaki yolcular için yeni U S B C portları eklenmiş. Hatta sol koltuğun arkasında katlanır bir masa bile var. Çocuklar veya çalışanlar için iyi olabilir. Kapı içlerinde, koltuk arkalarında yine cepler falan var.
Peki ya o meşhur üçüncü sıra? Genelde M P V'lerde orası biraz göstermelik olur ya. Ama videoda yetişkinler için bile kullanılabilir diyorlar. Diz mesafesi, koltuk yüksekliği, yatırma açısı, hatta on iki V P's filan varmış. Ne kadar gerçekçi bu sizce?
Vallahi tabii biraz iddialı konuşuyorlar ama detaylara bakınca uğraştıkları belli. Özellikle diz mesafesinin yeterli olduğunu, koltuk minderinin yerden yüksekliğini ve sırtlığın yatış açısının ayarlanabilir olmasını vurgulamaları önemli. on iki volt priz de güzel düşünülmüş.
Yani en azından kısa yolculuklarda idare eder mi diyorsunuz?
Aynen. Çok uzun boylu değilseniz kısa ve orta mesafelerde birçok rakibinden daha iyi bir alan sunuyor olabilir. Hani dedikleri gibi sadece süs değil, kullanılabilir bir alan yaratmaya çalışmışlar.
Gelelim en kritik konulardan birine. Güvenlik. Diyorlar ki bu yeni X zaten sınıf lideri dedikleri önceki modelden bile daha güvenli. Nedir buradaki büyük olay?
En büyük olay donanımsal bir ekleme. Ön camdaki kameraya ek olarak tamponun içine bir de radar sensörü koymuşlar.
He, radar yani.
Aynen. İşte bu radar sayesinde Hyundai'ın Smart Sense dediği sürüş destek sistemlerine iki çok önemli yeni yetenek eklenmiş.
Neymiş onlar?
Birincisi, akıllı hız sabitleyici. Smart Cruise Control, S C C. Bu sadece hızı sabitlemiyor, öndeki araçla mesafeyi de koruyor. Trafik yavaşlayınca kendi frenliyor, açılınca hızlanıyor.
Adaptif Cruise Control yani.
Evet, tam olarak o. İkincisi de şerit takip asistanı, Lane Following Assist, L F A. Bu da aracı aktif olarak şeridin ortasında tutuyor. Sadece şeritten çıkınca uyarmıyor, sürekli direksiyona küçük müdahaleler yapıyor.
Oo, bu ikisi bayağı iyiymiş. Özellikle uzun yolda ve trafikte hayat kurtarır.
Kesinlikle. Sürücü yorgunluğunu ciddi azaltır.
Peki eski Smart Sense özellikleri, çarpışma önleme, kör nokta falan duruyor mu?
Duruyor, hatta bazıları gelişmiş. Mesela önden çarpışma önleme F C A artık sağa dönerken karşıdan gelen araç riskini de algılayıp uyarabiliyor, fren yapabiliyor.
Kör nokta uyarısı, B C W, arka çapraz trafik uyarısı ve frenlemesi, R C C A, öndeki araç hareket uyarısı, L V D A gibi özellikler de pakette var.
Yani bu kadar çok sistem pratikte ne işe yarıyor? Somut faydası ne?
İki temel faydası var. Birincisi kaza riskini azaltmak, sürekli çevreyi izleyip uyarıyorlar, gerekirse müdahale ediyorlar. İkincisi de sürüş konforunu arttırmak. S C C ve L F A ikilisi özellikle monoton veya sıkışık trafikte stresi azaltıyor, sürücüyü rahatlatıyor. Daha az yoruluyorsunuz. Yani hem daha güvenli hem daha huzurlu yolculuklar.
Anladım. Peki ya daha temel güvenlik donanımları? Park sensörü, fren gibi.
Orada da güzel gelişmeler var. Eskiden sadece arkada olan park sensörlerine ek olarak şimdi önde de dört tane var. Toplam sekiz sensör. Hem sesli hem görsel uyarı veriyorlar ekranlarda.
Bu iyiymiş, park ederken çok işe yarar.
Kesinlikle. Geri görüş kamerası zaten vardı. Bir diğer önemli gelişme de arka frenlerin artık disk olması. Önceden kampanaydı sanırım. Disk frenler daha iyi performans verir, özellikle yük altında veya ısınınca.
Evet, daha güvenilir.
Tabii bir de standartlar var. Altı hava yastığı, stabilite kontrolü, E S C, çekiş kontrolü, T C S, her lastiğin basıncını ayrı ayrı gösteren T P M S, ISOFIX bağlantıları, bayağı donatmışlar aracı.
Bir de şu BlueLink'in güvenlik tarafı vardı, değil mi? S O S düğmesi falan.
Evet, o da önemli. Kabinde bir S O S düğmesi var. Ona basınca veya büyük bir kazada, hava yastıkları açılınca mesela, araç otomatik olarak Hyundai çağrı merkezini arıyor. Konumu da iletiyor. Acil yardımın hızla gelmesini sağlıyor. Bir de yol yardım düğmesi var. Arıza durumunda ona basıyorsunuz.
Yani yolda kalma veya kaza durumunda bir güvence sağlıyor.
Aynen öyle. Ciddi bir iç huzuru veriyor bu tür bağlantılı hizmetler.
Peki performans, orada bir değişiklik var mı?
Orada pek bir değişiklik yok gibi. Yani bildiğimiz SmartStream bir nokta beş litrelik atmosferik benzinli motor, yüz on beş beygir, yüz kırk dört newton metre tork civarı. Şanzıman da ya altı ileri manuel ya da I V T dedikleri otomatik. I V T aslında C V T ama vites geçişlerini taklit ederek daha doğal bir his vermeye çalışıyor. Bir de dört sürüş modu var. Eco, Konfor, Spor, Akıllı. Yani performans bilindik ve tutarlı diyebiliriz.
Anladım. Tekrar şu BlueLink'e dönersek, güvenlik dışındaki marifetleri nelerdi? Uzaktan kontrol falan demiştiniz.
Evet, işin o kısmı da bayağı pratik. Aracın içinde kendi SIM kartı olduğu için sürekli internete bağlı. Telefonunuza bir uygulama indiriyorsunuz.
Ve?
Ve mesela telefonunuzdan kapıları kilitleyip açabiliyorsunuz. Nerede park ettiğinizi haritada görüyorsunuz. Hatta en güzeli, uzaktan motoru çalıştırıp klimayı açabiliyorsunuz. Siz arabaya binmeden içerisi istediğiniz sıcaklığa geliyor.
Oo, bu harika.
Özellikle bizim gibi sıcak ülkelerde.
Aynen. Örnek de ilginçti. Yurt dışındayken bile dönmeden önce havalimanındaki arabanızı çalıştırıp serinletebilirsiniz diyorlar.
Vay be. O zaman toparlayalım. Bu Stargazer X'in olayı neymiş? Daha S U V gibi bir görünüm.
Evet, kaslı bir tasarım.
İçeride o devasa çift ekran, teknolojik atılım, güvenlikte radarın gelmesiyle S C G ve L F gibi ciddi sistemler
Kesinlikle BlueLink bağlantısı da cabası.
ve tüm bunlara rağmen pratiklikten ödün verilmemiş. İç hacim, saklama alanları, o üçüncü sıra falan korunmuş. Bilindik motor devam ediyor, doğru mu özetledim?
Çok güzel özetlediniz. Başta konuştuğumuz o temel aile ihtiyaçlarını alan, konfor, güvenlik, ekonomi karşılıyor ama üzerine günümüz beklentilerini de ekliyor. Teknolojiyi, gelişmiş güvenlik ve daha çekici bir tasarım hem mantığa hem duyguya hitap ediyor yani. Asıl ilginç olan, hani M P V segmenti genelde fiyata daha duyarlıdır ya.
Evet.
İşte Hyundai'nin bu segmente bu kadar çok premium özellik ve S U V görünümünü nasıl sığdırmaya çalıştığı, bu dengeyi tutturmak kolay iş değil.
O zaman dinleyicimiz için son bir soruyla bitirelim. Acaba tüm bu özellikler, ekranlar, sensörler, tasarım günün sonunda sürücüye ve ailesine soyut olarak ne katıyor? Belki de tam olarak bu, yani o bahsedilen güven hissidir. Ne dersiniz?
Olabilir. Hem aracın yeteneklerine güvenmek hem de yolda daha güvende hissetmek. Üzerine düşünmeye değer bir nokta gerçekten.
Hyundai Stargazer X Cartenz modelini bizimle birlikte bu detaylı incelemede keşfettiğiniz için çok teşekkür ederim.